Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ebeveynler ve çocuklarının okuldaki dünyası arasındaki o çok değerli bağı daha da güçlendiren bir konuya, E-Portfolyo Aile uygulamasına yakından bakacağız.
Herhalde birçoğumuz bu soruyu kendimize sormuşuzdur, değil mi? Onları sabah okula bırakıyoruz ve akşam alana kadar geçen o saatlerde akıllarından, kalplerinden neler geçiyor hep bir merak konusu.
Aynen öyle. Tam bir kapalı kutu. İçeride ne oluyor? Mutlu mu? Güvende mi? Yeni bir şeyler öğreniyor mu? Bu sorular o kapalı kutunun yarattığı çok doğal bir ebeveyn merakı aslında.
İşte tam bu noktada teknoloji devreye giriyor ve o kapalı kutuyu bizim için aralayan harika bir anahtar sunuyor. Karşınızda E-Portfolyo Aile, ev ile okul arasındaki o mesafeyi kapatan güvenli bir köprü. Peki nedir bu E-Portfolyo Aile? En basit haliyle öğretmenlerin çocuğunuzun gün içindeki değerli anlarını, gelişim adımlarını, gözlemlerini güvenli bir şekilde alıp doğrudan sizin cebinize ulaştırdığı özel bir platform.
Düşünsenize, eskiden ne yapardık? Akşam olmasını bekler, yorgun argın eve gelen çocuğumuzdan birkaç kelimeyle günü özetlemesini umardık. Şimdi ise bu uygulama sayesinde o anlar yaşandığı anda sıcağı sıcağına telefonunuza düşüyor. Yani belirsizlik bitiyor, anlık bir bağ başlıyor.
Hadi gelin şimdi bu uygulamayı bu uygulamayı bu kadar özel yapan şeylere, o anları parmaklarımızın ucuna getiren özelliklere biraz daha yakından bakalım. Bunlar sadece teknik fonksiyonlar değil, adeta çocuğunuzun gününü onunla birlikte yaşamanızı sağlayan pencereler. Şöyle bir hayal edin. Yoğun bir iş gününün ortasındasınız ve telefonunuza pıt diye bir bildirim geliyor. Bir iş e-postası değil, çocuğunuzun elleri boyalı, yüzünde kocaman bir gülümsemeyle ilk sanat eserini gösterdiği bir fotoğraf. İşte o küçücük an gününüzün bütün yorgunluğunu alıp götürebilir. Öğretmenlerin paylaştığı bu fotoğraf ve videolarla o anki mutluluğunu görmek gerçekten paha biçilmez.
Fotoğrafların ötesinde öğretmenlerin günlük gözlem notları da var. Çocuğunuzun o gün neye ilgi gösterdiğini, hangi konuda küçük bir adım attığını ya da arkadaşlarıyla ilişkilerini anlatan bu küçük notlar, onun dünyasını ve gelişimini anlamak için harika bir yol.
Ve tabii ki tüm bunları kaçırmamanız için anlık bildirimler var. Yeni bir paylaşım geldiği anda telefonunuzda beliriyor, yani günün koşturmacası içinde bile ondan bir an olsun kopmuyorsunuz. Uygulama sadece bunlarla da kalmıyor. Okulunuzun tercihine göre ilaç takibi, uyku süreleri, yemek menüsü ve hatta servis durumu gibi önemli bilgileri takip etmenizi sağlayan modüller de açılabiliyor. Bu da ebeveynler için ekstra bir güvence, ekstra bir iç rahatlığı demek. Peki tüm bu harika özelliklere erişmek karmaşık mı? Kesinlikle hayır. Sisteme dahil olmak gerçekten çok ama çok kolay.
Bakın, sadece dört basit adım. Birincisi, uygulamayı telefonunuzun mağazasından indiriyorsunuz. İkincisi, okulunuzun size verdiği o özel erişim koduyla giriş yapıyorsunuz. Üç, bir bakmışsınız çocuğunuzun profili sihirli bir şekilde karşınızda. Ve son olarak bildirimleri açıp o değerli anların keyfini çıkarmaya başlıyorsunuz. İşte bu kadar basit.
Şimdi gelelim en ama en önemli konuya: güvenlik. Sonuçta söz konusu olan çocuklarımız ve onların verilerinin gizliliği her şeyden önce gelir. Gelin uygulamanın bu konuyu ne kadar ciddiye aldığına bir bakalım.
Bu slayttaki cümle aslında sistemin bütün felsefesini özetliyor. Bu, uygulamanın en temel ve değiştirilemez gizlilik kuralı. Başka hiçbir öğrencinin bilgisine veya fotoğrafına erişmeniz kesinlikle mümkün değil.
Bu temel prensip tabii ki çok güçlü teknik önlemlerle destekleniyor. Sistem Türkiye'deki kişisel verilerin korunması kanununa tam uyumlu. Bütün veri akışı bankaların da kullandığı iki yüz elli altı bit S S L şifreleme ile korunuyor ve tüm veriler Türkiye'deki sunucularda saklanıyor. Yani çocuğunuzun dijital izleri tamamen güvende. Akla gelen ilk sorulardan birini de hemen cevaplayalım. Bu harika hizmet için bir bedel ödemek gerekiyor mu?
Cevap çok net ve basit. Evet, uygulama aileler için tamamen ücretsiz, indirmesi de kullanması da.
Peki ya aynı okulda veya sistemde birden fazla çocuğu olan aileler? Onlar için bir çözüm var mı?
Elbette, tek bir uygulama üzerinden her çocuğunuz için okuldan alacağınız özel kodlarla tüm profilleri kolayca takip edebilirsiniz. Sistem bu esnekliği de sağlıyor. Kısacası e-portfolyo, aile o endişe dolu kapalı kutuyu aralayıp, onun yerine sevgi ve bilgi dolu anların paylaşıldığı sıcacık, aydınlık bir pencere koyuyor. Artık paha biçilmez hiçbir anı kaçırmadan çocuğunuzun okul hayatıyla aranızda modern ve güvenli bir köprü kurmuş oluyorsunuz.